Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın. Acı da hissetmeyin. İnsanlar biz aynıyız.
Hepinize selam dostlarım. Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün sizlerle birlikte Minecraft son oyuncu Titanium'da set basacağım. Şöyle üstüme bir 5 tane set aldım. Diamond set. Onları bakalım basacağım. Üstüme lapis vesaire her şeyimi de aldım. Videodan önce bir tane basayım dedim. Geldi böyle direkt kitap. Onu da kullanacağım. Bu şekilde siz de para kasma taktiği olarak bunu önerebilirim. Çok güzel para kasabilirsiniz bu şekilde. Haberiniz olsun. Ben şimdi yavaştan başladım. Koruma 3 geldiği zaman hiçbir şekilde diğerlerine bakmayın. Hiçbir şekilde çıkmayacaktır. Şöyle göstereyim hatta. Bak yine koruma 3 geldi. Hiçbir şekilde çıkmayacak. O yüzden kitaba bakın. Kitapta da bir şey yoksa şu şekilde üstten silin, devam edin. Daha sonra yine aynı şekil. Bakalım. Hasar koruması geldi. Kırılmazlık geldi. Hasar koruması geldi. Kırılmazlık geldi. Yine aynı şekilde basıyoruz. Koruma 4 gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Mesela diyelim şöyle bir gelsin göstereceğim uygulama olarak. Ondan sonra zaten videoyu ya hızlandırırım ya keserim. En son satım aşamasında da gösteririm size ne kadar kazandığımı. İpeksi geldi mesela. Bu ipeksi de güzel. Kazmaya kullanılıyor. İsterseniz kitaba da basabilirsiniz. Ama ben şu an benim amacım set olduğu için direkt set için uğraşacağım. Dikenler 2 geldi. Dikenler 2 bu arada set için kötü. CP için bayağı kötü. Hiç kullanılan bir şey değil neredeyse. VS'lerde kişiyi geri plana atıyor. Kullanmanızı önermem. Şöyle yine bakalım. Derin koşucu geldi. Derin koşucu ayakkabı için çok önemli. Onu kesinlikle basmalısınız, yoksa çok daha ucuza satarsınız. Hala koruma 4 ah geldi. Mesela ayakkabıya geldi. CP'ye geldi. Ayakkabıya basalım. Bakın. Ayakkabıda olması gereken bütün büyüler çıktı. Koruma 4, kırılmazlık 3, derin koşucu 3. Ve bu bozulması yeşilde olursa çok güzel fiyata satabilirsiniz. Bunu set olarak tabi basacağız. Bir tane diamond seti, yani şu 1, 2, 3, 4 tane parçayı 15K'ya falan mal ediyorsunuz. Geri kalan her şeyde basıyorsunuz. Yani 2K falan maliyeti oluyor bunların da. Şu kitapla lapisin. Çok bir şey olmuyor. Şöyle bakalım, XP yenileyip Ench yenileyip. Yukarıdan end siliyoruz. Aşağıdan Ench'imize bakıyoruz. Doğru olan gelirse basıyoruz dediğim gibi. Bu arada SP yeri bulamayız gibisinden şeyiniz, derdiniz olursa bana Discord özelden yazabilirsiniz. Discord özelden yazmanıza da gerek yok aslında. Açıklamaya bırakacağım linkten arkadaşımın ve benim olan bu SP yerine gelebilirsiniz. Bu SP'leri yan tarafa çekeceğiz şu şekilde. Burada 60'a yakın SP var. Sanırım 57 miydi neydi? Siz gelene kadar bir 60 olur. Belki de daha fazla da olabilir. Çünkü SP satın alıyoruz son oyuncudan. Haberiniz olsun. Bu şekilde gelebilirsiniz. Giriş 150K, haftalık 75K olarak alıyoruz. Her pazar kirayı veriyorsunuz bu şekilde.
Ben şimdi XP basmaya devam edeyim. Ya hızlandırırım. Hızlandırabilirsem. Çünkü daha yeniyim YouTube'da. Bilmiyorum hızlandırmayı. Hızlandıramazsam da keserim yüksek ihtimalle. Kestiğim yerleri de en son zaten göstereceğim ne kadar set bastığımı. Bakın yine P4 geldi. Koruma 4 yani diyoruz buna. Koruma 4 bastım. Mesela buna kırılmazlık 3 gelmedi. Buna kırılmazlık 3 basmak zorundayım şu an. Yoksa o şekilde satamam onu. Umarım anlamışsınızdır. Yararlı bir video olmuştur. Ben şimdi burayı ya keserim. Bütün setleri şey yaparım. Ya da hızlandırırım dediğim gibi. Ondan sonrasında bu sefer de mesela buna basacağım. Burası 30 XP olduğu zaman buradan gelip en aşağıdan basabiliyorsunuz. Koruma 4 geldi. Ne diyordum lan ben daha demin, unuttum. Neyse işte ben bunları yapıp en son geldiğim zaman bunları satacağım. Onların da videosunu çekerim, sattığım videoyu. Daha sonra yanda parayı görürüm. Zaten yan hesaba attım bilerek. Para bırakmadım. Yanda gözükür para. Şimdi videoyu kesiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kitabıma da kırılmazlık 3 geldi. Onu basacağım. Bakın şu şekilde göstereyim. 30 XP'ye birazdan gelecek. 27 XP'yim. Bir de bir şey söylemeyi unutmuşum videoda. Arkadaşım arkadan söyledi. Maestro sağ olsun. Hemen söyleyeyim. Discord'umuzda aynı zamanda klana alım olduğu gibi 100K çekilişi de vardır. Haberiniz olsun. Sadece tek şart kanala abone olup son videomu likelamak. Ondan sonra da videoya yorum atmak. Bu kadar basit. Bir de kanalınızın tabii şeyi açık olması lazım ki ben abone olup olmadığınızı göreyim. Ya da abone SS kısmına da abone olduğunuzun SS'ini atabilirsiniz. Abone SS kanalı var. Dur. Buna basacaktım. Şimdi basıyorum. Kırılmazlık 3 geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna bu sayede koruma 4 ya. Bunu buna basıyoruz. Ve şu an bu da istediğimiz gibi geliyor. Dediğim gibi ayakkabıda bunlar olacak. Chestplate'inde bu olacak. Kaskında şu ikisi olsa yeter. Bakın şu ikisi olsa yeter. Şu aşağıdaki mesela iki tane gereksiz. Bir de pantolonunda da chestplate'te ne varsa aynısından lazım. Hani ekstra bir şeye gerek yok. Haberiniz olsun. Bu videoda da dediğim gibi bu videoya özel bir 100K çekiliş yapalım dedik. Gelip videoyu like atıp Discord'umuza gelmeniz lazım tabii ilk önce. Discord'a gelip kanala abone olup videoya like atıp daha sonra yorum yapıp bizim çekilişimize katılabilirsiniz. Çekiliş tamamen random çıkıyor. Hani bir hile hurda yok, haberiniz olsun. Öyle yani. Şimdi videoya devam edebiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar yan hesabıma geçtim. Yan hesabımdan satacağım. Kendi ana hesabım mutele olduğu için bu hesaptayım. Son bir iki günü kaldı zaten kendi hesabımın da. O yüzden çok takmıyorum. Şimdi yazmaya başladım. Şöyle göstereyim. 5 setle konuşamadım. 5 setle başlamıştım. Ama bir iki tane seti kendi aralarında birleştirerek değiştirdim. O yüzden 4 setim kaldı. Şimdi bir tanesini satıyorum. 63K'ya mesela. Dikenli satıyorum. Ay gördü. Çaktırmamaya çalıştım ama bir tanesi dikenliydi. Dikensiz koydu. Dediğim gibi dikensizler satılmıyor.
63K'ya bir tanesini sattık setin. Tag 1 olması çok önemli bakın. Şu şeyler bakın, hatta dur, tag 1 var mı şu an elimde? Bakın gördünüz mü? Şunun gibi tag 1 olması gerekiyor. Yoksa alınmaz. Elimde sanırım iki tane dikenli var. İki tane dikensiz vardı. Satıldı bir tanesi. Şimdi bir tane dikensiz kaldı. İki tane dikenli kaldı. Bunları da satmaya çalışacağım. Şu dikenliler beni uğraştıracak ama geri kalanları idare eder. Şimdi ben başlangıçta demiştim ki bir tane set 15K'ya tekabül ediyor. Yani ben kaç tane set bastım? 5. 75K yapar. Ben bu 75K'ya 4 tane set çıkarttım. Tanesi 65K'dan. 60K'dan düşünürsek tanesini minimum. 60 60 120. Bir tane de sattım 180. Bir tane daha, bir de bu var. 240K kinas yapar. Yani benim burada karım çok yüksek. O yüzden XP basmanızı öneririm. Paranız yoksa Discord'a gelin, yardımcı olurum her türlü. Dediğim gibi Discord'da da zaten şu an çekilişimiz vesaire var. Oradan da kazanıp en kötü klanımıza gelebilirsiniz veya başka klanlara da gelebilirsiniz. İlla benim klanıma gelin demiyorum size. Ben şimdi bunları satmaya başlıyorum. Başladım zaten. Ha bak, ben satacağım dediğim anda başka birileri de satmaya başladı. Hem de benden daha ucuza satıyor. Böyle olduğu zaman çok sinir oluyorum ama yapacak bir şey yok. Yazalım bakalım. 3 tane stoğumuz kaldı. İnşallah alırlar. Almazlarsa da ben bir şekilde satarım bunları, merak etmeyin. Diyaset alınır yazmış. Z Multi gel kardeşim benim. Umarım dikenli alıyorsundur. 50K dikenli. İyi hadi dikenliyi 50K'ya vereyim. Gerçekten dikenliler kullanılmıyor ve hani gerçekten ucuz olduğu için 50K'ya saldım. Yoksa bu kadar şey salmam. Dikenli olduğu için salıyorum dediğim gibi. Dikensizleri 65K'dan aşağıya vermeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi aynı kişiye bir tane daha satıyorum 50K'dan bu dikenli olanı. Bunu da 60-65K arası bir şey satmayı düşünüyorum. Ondan sonra da zaten videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, yeni bir tane daha ticaret geldi. Şimdi onu da hemen yapıyorum. 65K daha teklif geldi. Hemen sağ tarafta kinasımızı görebilirsiniz. Zaten şimdi chat'e de slash money yazalım. Gördüğünüz gibi 50K'dan vermeme rağmen 230K param oldu. Yani 75K ile başlamıştım dediğim gibi. Daha önceden hemen gidip elmasları satın alıp set başına 15K harcadım. 5 tane setten 4 tane sete şey yaptım. Böyle böyle. Nasıl diyeyim? Birleştire birleştire. Aynen birleştirerek 4 sete düşürdüm. Birleştirdikten sonra da hepsini 65K'dan, yani iki tanesini, bir tanesini 65, bir tanesini 63, diğer iki tanesini de 50'şer K'dan sattım. Dikenli olduğu için. Dediğim gibi siz de bu şekilde yaparak para kazanabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.